Ve an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu kal: İza asbaha ibn Adem fe innel a'da kullaha tufekkiru lisane fetekul ittaqillaha fina fe innema nahnu bike fe in istakamte istakamna ve in i'vececte i'vececna. Tirmizi'de geçmiş. Ademoğlu sabaha erdiği zaman diyor bütün azalar dile yalvarır ya. Dile yalvarır. Ey dil, bizim hakkımızda Allah'tan kork. Dikkat et. Dikkat et. Sen doğru olursan biz de doğru oluruz ya. Yani adamın bilgileri geri hakkında konuştuğu zaman dil ne olur? Geri bir sefer zararı insanın vücuduna döner ya. Birine hakaret ettiğin zaman, birine küfrettiğin zaman, birine iftira ettiğin zaman ne olur? Adam kaldıramazsa, sabırsız da gelir sana bir tane vurur yani. O sana dönmüş. Onun için ne diyor? Dil, bütün azalar, yani Allah'tan kork bizim hakkımızda. Sen doğru olursan biz de doğru oluruz diyor. Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz arkadaşlar. Yecbizu lisanehu. Peygamber Hazreti Ebubekir Efendimiz dilini tutmuş, şöyle çekiyormuş. Dilini tutmuş, çekiyormuş. O arada Hazreti Ömer Efendimiz girmiş. Meh demiş, ne yapıyorsun sen ya, vallahi seni affetsin. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki, inne hâze evredeni şerrel mevâ. İşte ne geldiyse bu dilimin yüzünden başıma geldi diye. Ondan dolayı ne yapayım? Bunu tembih ediyorum, çekiyorum yani. Kulağını çekmiş gibi dilini çekiyormuş mübarek. Hazreti Ebubekir Efendimiz gibi biri böyle yaparsa Allah yardımcımız olsun. İnşallah Rabbim onların şefaatine bizleri nail eylesin. Biz Allah için onları seviyoruz. Onlar gibi olmaya gayret ediyoruz ama yapamıyoruz. Ama fakat onları seviyoruz. Allah'ım inşallah onların şefaatine bizleri nail eylesin.